Sevgili seyirciler merhaba. Bugün Kebapçı Ökkeş'teyiz. Yanımızda işletme müdürü Ceylan Kaya var. Ceylan Hanım, Kebapçı Ökkeş'in işletme hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. Kebapçı Ökkeş Kötekli Şubesi işletme sahibimiz Turan Kaya tarafından üç yıl önce Adana'nın lezzetlerini Muğla'nın coğrafyasıyla birleştirmek hayaliyle kurulmuştur. Bu noktada da Muğla halkının desteğiyle de güzel bir noktaya geldiğimizi düşünüyoruz.
Geçtiğimiz aylarda düzenlenen En Muğla Ödülleri töreninde en iyi restoran ödülünü almaya hak kazandınız. Peki bu ödülün sırrı nedir?
Bizim için lezzet en başından itibaren titizlikle başlıyor. Bu sebeple etlerimizi Balıkesir Bandırma'dan bütün halde temin ediyoruz ve Adana, Antep, Urfa'dan gelen deneyimli ustalarımız büyük bir özenle onları aşağıda işliyorlar. Onun dışında taş fırınımızı kullanarak Adana lahmacun, Antep lahmacun, pidelerimiz, kebap lavaşlarımız, çorba yanı tırnaklı pidelerimiz, fırınlanması gereken bütün mezelerimiz hepsi taş fırında özenle hazırlanıyor. Ayranımız Diyarbakır usulü günlük olarak hazırlanıyor. Şalgamımız el yapımı olarak Adana'dan temin ediliyor. Baklavalarımız yine Antep'ten günlük olarak geliyor. Tüm bunların sayesinde vazgeçilmezimiz olan hijyen, kalite, lezzet gibi unsurları kontrol altında tutabilmiş oluyoruz. En büyük sebeplerinden birisi tabii ki bu. Ustalarımız ise hem geleneklerine bağlı kalıyorlar hem de yeniliğe açık bir şekilde misafirlerimizi ağırlıyorlar.
Peki bu ödülü aldığınızda neler hissettiniz? O anki duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Öncelikle Muğla halkının takdiriyle böyle bir ödüle layık görüldüğümüz için büyük bir gurur duyduk. Ama en önemlisi üç yıl boyunca büyük bir emek var ortada. Komisinden garsonuna, ustalardan firmasına tüm bunların emeklerinin karşılığını almış ve motive olduk. Şimdi bu motivasyonla daha özverili, daha kaliteli bir hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu ödüle bizi layık gören tüm vatandaşlarımıza, Muğla halkına çok teşekkür ediyoruz. Güler yüzlü, kaliteli, lezzetli bir hizmet istiyorsanız herkesi Kebapçı Ökkeş Kötekli'ye bekliyoruz.